İki tane buldun mu?
İki tane buldu. Makarna diyorum, kaşık yapıyorum.
Yemin olsun kapatıyorum. Her dediği şey 100 diyor bak. 100, 100, 100. 3 harf değil mi?
Kurt diyor. He.
Tam bir daha söyle.
Havuz.
Havuç.
Havuz.
Vuç vuç.
Full.
Hav. Ha.
A.
Oğlum böyle yapıyorum. Ağzını aç biraz ama anlamıyorum ki. Oğlum her şeyi bildin lan.
Bir başlayabiliriz.
Eko. Eko.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dudak okuma oyunu oynayacağız. Ben Baha'yla takımım, imorr'da Calyx'e takım olacak. O yüzden şarkıyı veriyorum. Başladık. Lurk. Lurk.
Lurk.
Lurk. Evet doğru. Connector. Connector. Connector.
Connector.
Evet. Long. Long.
Ne?
Long.
Rol.
Long.
Kol.
Long.
Gol.
Long.
Go.
Long. Long.
Long.
Heh. Sesimden mi duyuyor? Eternal.
Ne?
Eternal.
Eternal.
Eternal. Eternal.
Duymuyorum, pas.
Tamam. Global.
Ne?
Global.
Göbek mi?
Global.
Global.
Heh. Silver.
Ne?
Silver.
Duymuyorum.
Silver.
Anlamıyorum.
Duymayacaksın zaten. Buraya okuyacaksın. Silver.
Pas.
Ispanak. Ispanak.
Abi sen anlatamıyorsun ki.
Ispanak. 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 Pas.
Pas.
<laughs> Kum saati. Kum saati.
Abi anlayamıyorum.
Kum saati. Kum saati.
Pas.
Bebek. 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 Bebek.
Abi yok. Pas.
Pasta. Pasta.
Makarna.
Pasta.
Pasta.
İngilizcesi sayılır. Çorap.
Çorap.
Çorap. Doğru. Bravo lan.
Duyuyorum ha.
Ha? Ha? Aha, tamam. Evet arkadaşlar, bugün Baha 5 tane bildi. Üçünü de ben çok yüksek bağırdığım için bildi. Şimdi yer değiştiriyoruz.
Entry. Entry.
Ne? Anti.
Hayır. Entry.
Anlamıyorum. Pas.
Flash.
Flash.
Evet.
Ne?
Plant.
Bir daha söyle.
Plant.
Plan.
<laughs> Hayır. Plant.
Plan.
Plant.
Flash ne? Smoke. Molotov.
Mürekkep.
Ne?
Mürekkep.
Hiçbir şey anlamıyorum ya. Çok zor. Çok zor moruk.
Kum saati.
Kum saati.
Evet. Havuç.
Havuz.
Havuç.
Havuz.
Vuç vuç.
Full.
Hav. Ha.
A.
Ha.
Ha.
Vuç.
Ne kadar zor biliyor musun?
Vuç.
Anlamıyorum. Pas.
Ayakkabı. Ayakkabı.
Ayakkabı.
Evet. Kadir abi.
Kadir abi yadırdı.
Baretta. Baretta.
Baretta.
Utility.
Baretta mı?
Evet. Utility.
Ha?
Utility.
Utility.
Evet. Bitti.
6 tane bildiler.
Ama ben iyi anlattığım için bildim. Arkadaşlar Emre abi toplamda 6 tane bildi. 11 oldu. Ben 5 tane bildim. O 6 tane bildi. Şu anda rakibimizi bekliyoruz.
Rakibimizi bekliyoruz dedi.
Belalı.
Belalı.
Doğru. Kurt.
Biraz şey yap.
Ne?
I'yı duydum ondan anladım. Şey yap. Çok hafif söyle.
Tamam. Kurt. Kurt.
100.
Kurt.
Çüş.
Kurt.
Öküz.
Kurt. Pas mı?
Yok pas. Bulamıyorum.
Clutch.
He?
Clutch.
Kaş.
Clutch.
Taş.
Clutch.
Pes.
Rotate.
He?
Rotate. Rotate.
Kola mı?
Rotate.
He?
Pepsi.
Oğlum böyle yapıyorum. Ağzını aç biraz ama anlamıyorum ki.
Rotate.
He? Ne?
Eğim.
El mi?
Eğim.
Eğim. Ne ara?
Pik.
Bir.
Pik.
Beyin.
Pik.
He?
Pik.
Bir.
Pik.
<laughs>
Makarna. Makarna. Makarna.
Ayran.
Bak.
Ben <laughs> anlamıyorum moruk.
Balık.
He?
Balık.
Bıyık.
Balık.
He?
He?
Oğlum ağzım böyle anlamıyorum ki.
Balık.
He?
He?
Anlamıyorum moruk. Hiç sıfır.
Bu bitti ya. Kurt.
He?
Kurt.
Ne?
Kurt.
Yük. Ne diyorsun oğlum?
Kurt.
He?
Kurt.
Oğlum bunun ağzı böyle yapıyorsun, anlamıyorum ki ben. Abi abi yap. Ağzını aç biraz.
Aa.
He? Oğlum ağzını aç, ağzını.
Kurt, kurt.
100 mü?
Kurt.
Oğlum bak yemin olsun kapatıyorum. Her dediği şey 100 diyor bak. 100, 100, 100. 3 harf değil mi hep?
Kurt diyorum ya.
Mu?
He.
Tabi bir daha söyle. Şarkı kapandı. Hiçbirini bilemedim ya. Bir kere bildim, o da sese çıktı.
Çok malsın.
Kanka çok masum değil. Bak yemin olsun kimse bilemez.
Çok malsın. Niye?
Ağzın çok böyle çok garip yani. Anlaşılmıyor hiçbir şey.
En son ulacaktım anla diye.
He öyle anladım. Yer değişik. Ben hiç bulamadım yani.
İki tane buldun ya.
İki tane buldun mu?
İki tane buldu. Makarna diyorum, kaşık yapıyor.
Smoke. Smoke. Smoke.
İmor.
Aynen. Zeus.
Zeus.
Ne?
Zeus.
Bir daha söyle.
Zeus.
Zeus.
Aferin lan sana. Defüz. Bunu siktir et, bunu okuyamıyorum.
Ne diyorsun amına?
Karpuz. Karpuz.
Apuç.
Karpuz.
Apuç.
Karpuz. Doğru. Telefon.
Telefon.
Aferin lan. Şarkı bitti bak ama. Kola.
Kola.
Aferin lan. Her şeyi biliyorsun ha. Şarkı tam kapandığında söylüyorum onu, fark ettiniz mi? Klavye. Klavye.
Bunu anlamıyorum.
Klavye. Psikolog.
Yok.
Psikolog.
Bir şey yok.
Koltuk. Koltuk. Koltuk.
Kolsuz.
Lan lan nasıl biliyorsun oğlum? Oha! Duymuyor, duyuyorsun lan. El. El.
El.
Aferin. Eldiven.
Ne?
Eldiven.
Anlamadım.
Su.
Kurt.
Defter.
Defter.
Kitap.
Kitap. Ne?
Duyuyor mu lan? Duyuyor, hepsini bildin oğlum. Fare.
Fare.
Duyuyor mu? Nasıl duyuyorsun lan?
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Tahta.
Tahta.
İlaç.
İlaç.
Duyuyor mu?
Ne diyorsun?
<laughs>
Bitmedi mi süremiz?
Kamera.
Kamera.
Duyuyor mu, duymuyor mu? Duyuyor mu? Bitti. Duyuyor mu?
Hayır.
Her şeyi duydun mu?
Ne?
Oğlum duyuyorsan niye söylüyorsun?
Duymuyorum oğlum.
Yemin et duymadın ha.
Duyulmuyor ki.
Vallahi mı? Oğlum geçtik o zaman, çak.
He. Ne diyorsun?
<laughs> Bitti, 2 dakika sonra mı?
Ne diyorsun?
Çıkar.
Ne?
Çıkar.
Ne?
Çıkar.
Dex 2.
Yok.
Kiraz.
Dex 2.
Ne?
Kiraz.
Dex 2.
Kiraz.
650 lira.
Duymuyorum.
Yok.
Kiraz.
Ne?
Kiraz. Erik. Oğlum her şeyi bildin lan. Ya dümenden oynadık, bu duyuyor mu duymuyor mu belli değil, hala şarkı dinliyor.
Duyuyor musun?
Video bu kadardı. Muhtemelen Emre'ler kazandı ama duyuyor mu duymuyor mu belli değil.
Duyuyor musun?
Duyuyorsa kazandı, duymadıysa onlar kazandı. İşte anladınız işte.
Ne diyorsa aynısından.
Muhtemelen beni duydu. Ama duymadıysa biz kazandık. Onu rahatça söyleyebilirim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz daha fazla videolar gelir. Beğenmezseniz de video yok. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Ne görüşürüz hep birlikte diyoruz.
Görüşürüz.
Evet.